كالريح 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 قوية، شبت كالنار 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 وضية، هبت كالريح.
Tevhid bizim için dünyada izzet, ahirette ise kurtuluştur. Ahirette kurtuluş olduğuyla alakalı olarak Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde buyuruyor ki, kıyamet gününde Allah Subhanahu ve Teala ümmetimin içerisinde birisini çağıracak. Yani ümmeti Muhammed içerisinde bir tane adamı çıkartacak ve karşısına getirecek hesap için. Nebi Aleyhisselam diyor ki onun doksan dokuz tane sicili vardır. Onun doksan dokuz tane sicili vardır. Sicil yani günahların yazılmış olduğu kağıt ya da işte bir defter diyebilirsiniz. O doksan dokuz tane sicilin her bir tanesinin büyüklüğü ve uzunluğu gözün görebildiği kadar uzaklıktadır dedi Nebi Aleyhisselam. Şimdi şöyle düşünün. Bir adamın doksan dokuz sicillik günahı var. Ve her bir günahını, her bir sicilinin uzunluğu da düz bir ovada gözün görebildiği kadardır. Bilmiyorum, herhalde bir göz yirmi kilometre görebilir. Dümdüz bir ovayı yirmi kilometre görebilir. doksan dokuz çarpı yirmi. Hesaplayın ne kadar uzunluk oluyor. Günah yaz yaz dur. O onun içerisinde ne günahlar girmiştir acaba? Allah Azze ve Celle onu çağıracak. Bu kadar büyük, bu kadar çok günahlar işleyen o kişiyi çağıracak ve ona tek tek yapmış olduğu şeyler sayılacak. Filan yerde filan şey yapmıştın. Filan işi yapmıştın. Filan Müslümana bunu yapmıştın. Filan yerde görevini terk etmiştin. Filan yerde Allah Azze ve Celle'nin emrini çiğnemiştin diye Allah Subhanahu ve Teala tek tek meleklere saydıracak. Bitecek. Sonra Allah Subhanahu ve Teala kuluna dönecek. Diyecek ki ey kulum, sana haksızlık yapıldı mı? Yani sana olmayan şey söylendi mi? Diyecek ki hayır ya Rabbi, bana bugün haksızlık yapılmadı. Sonra Allah Subhanahu ve Teala bir daha soracak. Peki senin bunlara karşı sunacağın bir mazeretin var mı? Yani şunu diyebilecek misin? Ya Rabbi evet, ben filan yerde bugün işledim ama ya Rabbi benim orada şöyle bir mazeretim vardı. Ya Rabbi filan yerde emretmiş olduğun şeyi yapmadım ama ya Rabbi benim şöyle bir mazeretim vardı ya Rabbi. Diyebileceğim bir şeyin var mı? Kul dedi ki ya Rabbi öyle bir mazeretim de yok. Çünkü dünyada mazeret uydurulabilirsin ama ahirette geçerli olmayan hiçbir mazeret uydurulamayacak. Hiçbir mazeretim yok dedi. Allah Subhanahu ve Teala bir daha döndü kuluna. Dedi peki senin bu yapmış olduğun günahlara mukabil olarak yapmış olduğun iyilik var mıdır? O diyecek ki ya Rabbi ben bir iyilik de bulamıyorum. Yani yapmış olduğum iyilik de bulamıyorum. Allah Azze ve Celle o kula diyecek ki hayır, bugün senin amelinde bizim yanımızda çok kıymetli olan bir şey var diyecek. Kul diyecek ki ya Rabbi ben öyle bir şey yok diyecek yani. Allah Subhanahu ve Teala diyecek ki hayır var diyecek. Allah Subhanahu ve Teala mizanı getirecek. Kulu da mizanın önüne getirecek ve hesaba başlayacak. doksan dokuz sicili bir anda sol kefeye koyduğu zaman sol kefe bir anda yere çakacak. Bir anda yere çakacak.
Sonra Allah subhanahu ve teala meleklerine diyecek ki kulumun amelleri içerisinde o ameline getirin. O nedir kardeşler? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bu yazılı olan bir, bir şey var. Bunu söylemiş yani bu kul. Allah subhanahu ve teala diyecek ki bunu alın bir kağıda yazın. Melekler alacaklar, kelime-i tevhidi bir kağıda yazacaklar. Mizanın diğer tarafına koyacakken o kul diyecek ki ya Rabbi, senin işinden, senin rahmetinden, senin azabından sual edilmez. Ya Rabbi bu kadar günaha bir kağıt parçası ne yapsın ki ya Rabbi diyecek. Allah subhanahu ve teala diyecek ki hayır, bugün sana zulmedilmeyecek, sus. Sus ve bekle hesabını. O doksan dokuz tane sicil, her bir sicil gözün göz, görebildiği kadar uzaklıkta olan o sicile, kıymetli kardeşlerim, o kadar günaha bir kağıt parçası. Kağıt parçasında La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazıyor. O kağıt parçası sağ kefeye koyulacak, sağ kefe sol kefeden daha ağır basacak. Yani kelime-i tevhid doksan dokuz tane sicil, her bir sicilin gözün görebildiği uzaklıkta olan bu kadar günahtan daha büyük geldi. Ve o kul cennete girdi kardeşler. İmam Nevevi bu hadisi ve bunlar gibi hadisleri zikrettikten sonra diyor ki ehli sünnetin diyor bu konudaki en kestirme akidedeki görüşü şudur ki bir insanın yer ve gök kadar günahı olsun, tevhidle gelsin, Allah o tevhidinin sebebiyle o günahlarını siler. Ama bir insan yer ve gök kadar şirkle gelsin, daha doğrusu yer ve gökle, gök kadar sevapla gelsin, ecirle gelsin, filan kişiye filan yerde iyi iş yaptı, filan yerde güzellikler yaptı, bu kadar güzel işlerle gelsin, eğer şirkle gelmişse o şirk bütün amellerini boşa çıkartır. Evet kardeşler, tevhide sarılmamız lazım. Tevhidi korumamız lazım. Tevhid ne ile bozulur? Ne ile tamamlanır? Bunu bilmemiz lazım ve araştırmamız lazım. Bunun ilmi konusunda, ilimsizliği konusunda bir mazeret olamaz. Çünkü kim tevhidin yanında tevhidi bozan bir iş yaparsa bütün ameller boşa gider. Allah subhanahu ve teala وَلَقَدْ اُوهِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ Sana ve senden öncekilerine vahyettik diyor peygamberine hitaben. Sana ve senden öncekilerine vahyettik. لَاِنْ اَشْرَكْتَ Eğer şirk koşarsan la yahbatanna ameluk. Bütün amellerin boşa gider. Subhanallah. Allah subhanahu ve teala peygamberine söylüyor bunu. Eğer şirk koşarsan bütün amellerin boşa gider.
Ve la tekunenne minel hasirin. Ve sen hüsrana uğrayanlardan olursun. Subhanallah. Ve Allah subhanahu ve teala yine başka bir ayette men yuşrik billah fekad harramallahu aleyhil cenne. Kim Allah'a şirk koşarsa Allah ona cennete haram kılmıştır. Ve ma'vahun nar. Ve onun barınağı ateştir diyor. Kim Allah'a şirk koşarsa bütün amelleri boşa gider ve ona cennet haram kılınır. Şirkin asla kardeşler mazereti olamaz. Şirkin mazereti olmaz. İnsan kendini şirkten korumalı. Şirk nedir, tevhid nedir, küfür nedir, tağut nedir bunu bilmek zorundadır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde buyurduğu gibi men kâle la ilahe illallah, kim la ilahe illallah derse ve kefara bima ya'budu min dunillah, ve Allah'tan başka tapılan mabutları da reddederse harramallahu mâlehu ve dimâhuhu, Allah onun malını ve kanını haram kılar. Ve hisabuhu alallah. Hesabı ise Allah'a kalmıştır. Kardeşler, şirk asla ama asla tevhidle bir arada bulunmaz.